Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar başlıktan da görmüş olduğunuz gibi dünyanın en pahalı mağazasına gelmiş bulunmaktayız. Umarım çok fazla hışırtı falan gelmiyordur. Çünkü son videolarımda gerçekten çok fazla hışırtı gelmiş. Bundan dolayı da sizden çok özür dilerim. Bugün çok mutluyum gerçekten. Arkadaşlar ben bugün okuldan geldim ve direktmen YouTube'a girdim. Ve arkadaşlar YouTube'da 5 gizli yer videomuz 33 görüntülenme olmuş ve çok mutluyum. Evet, daha da fazla görüntülenme falan olabilir fakat yani şu anki durum bile beni çok mutlu ediyor. Ve arkadaşlar bu arada şunu da izleyebilirsiniz ki Kader de İster birinci bölüm videomuz var. Bu arada eğer yani eğer koyabilirsem şuraya falan fotoğrafını koyabilirim. Benim galerimde arkadaşlar bayağı fazla böyle fotoğraf var. Yani fotoğraf dediğim de işte karakterimin fotoğrafı, giysilerinin fotoğrafı, kapak fotoğrafları falan var. Ama arkadaşlar yani öyle böyle değil, bayağı bir fotoğraf var ve ben son videoyu çektiğimde hafıza alanınız dolmaya başladı ve bitiyor dedi. <sighs> Arkadaşlar ben de bundan sonra yani InShot'a girip InShot diyorum hep ama InShot aslında o. InShot'a girip falan edit yapamıyorum çünkü hafıza alanınız doldu diyor bazen. O yüzden koyabilir miyim koyamaz mıyım bilmiyorum. Ama arkadaşlar onun birinci bölümü 30 görüntülenmeye oluşmuş ve çok mutluyum. Arkadaşlar bu arada onun ikinci bölümünü de izleyebilirsiniz. Onu da çektim, hemen şöyle şuraya falan koyarım. Yine dediğim gibi yapabilirsem. Ve arkadaşlar siz bunu muhtemelen yani muhtemelen diyorum TikTok Toca Life hilelerini izlemeden, yani şuraya da onun fotoğrafını da koyarım, onu da izleyebilirsiniz. TikTok Toca Life hilelerini izlemeden önce izlemiş olmanız gerekiyordu. Fakat arkadaşlar ben bunu koydum. Hatta YouTube'a da tam yüklüyordum. Kapak fotoğrafını hazırlarken depolama alanınız tükendi dedi. Daha sonra depolama alanınız tükendi deyince arkadaşlar ben de direkt o videoyu YouTube'a yüklenmişti diye sildim. Ve o sırada silerken video yükleniyormuş arkadaşlar. Ve dararayan bir daha video yükleyecek seviyeye gelemedim. Bu arada <laughs> küçük sessizlik yaşandı, pardon. O yüzden arkadaşlar şu anda tekrar çekiyorum ve saç stilimi değiştirdim. Evet, ara ara böyle saç stilimi falan değiştirmeyi düşünüyorum demiştim ama bu kararından vazgeçtim. Bir kez değiştireceğim ve o değiştirişte son değiştiriş olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim saçım topuzlu fakat ben değiştirmeyi düşünüyorum. Çok da fazla sevmiyorum çünkü saçımı. Her neyse o zaman arkadaşlar bugün dünyanın en pahalı mağazasına geldim videosuna başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada ben ya hayır diyemeyeceğim size çünkü bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Ay buradan bir sürü şey çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bunun için de ayrı bir mutluyum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim köpeğim vardı ve ben onun adını Vanilin koymuştum. <clears throat> Vanilin koymuştum ve arkadaşlar biriniz, yani tanıdığım bir kişi ama şu anda ismini vermem ne kadar uygun olur bilmiyorum. Ama arkadaşlar sanırım onların da kanalı, yani sanırım demeyeyim de başka bir cümlede sanırım diyecektim. Her neyse işte onların da bir tane kanalı var. Dediğim gibi InShot'a girip eğer koyabilirsem şuraya bir fotoğrafını da yine koyarım onların da. Onların adı da Karpuz Kızlar. Onları da takip edebilirsiniz. Her neyse devam edelim. O köpeğin adını Daisy koy demiş ve ben de Daisy koyacağım. Evet, bu kadar basit. O zaman arkadaşlar 4 dakika geçmiş. Hemen dedik videomuza başlayalım. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir sürü, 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 bir sürü. <laughs> Aa! Pembe çıktı. Çok mutluyum. Çok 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 çok. Mavi de çıktı, yeşil de çıktı. Ben ilk önce mavi yiyeceğim. Sonra yeşili. Ve en sonra da pembe yiyeceğim. Evet arkadaşlar. <gasps> Bir saniye. Başka müşterilerle de ilgileniyor. <gasps> Bak bir saniye izleyelim şuradan arkadaşlar. Buyurun efendim, hangisini istersiniz? Hangisini istersin şekerim? Bilemedim ki ya şimdi. Şu çilekliyi alayım. Buyurun efendim. Size limonlu değil mi? Başka seçenek kalmadığına göre. Aa, doğru efendim, buyurun. Bitki bölümüne gidelim mi? Ne gerek vardı şimdi yani? Gerek yok bence. Hadi ya, boş ver. Aa, ben gitmek istiyorum ama. Lütfen. Tamam şekerim, yürü. Teşekkür ederim. Ay ne kadar da güzeller değil mi? <gasps> Vay canına, çok güzeller. Şu gözlüğümü çıkartayım da daha rahat bakayım renklerine. Allah'ım. Ah tabii tabii. Ay, neyse ki turistleri idare edebildim ha. Patron beni kovmaz. Ne? <laughs> Neyse ben geleyim. Aa, merhabalar efendim. Merhabalar. İçecek ister misiniz? Aa, yok teşekkür ederim. Tamam, çantanızı şöyle koyun. İçecek ister misiniz? Daha demin sormuştunuz. Hayır demiştim. Tamam efendim, buyurun o zaman. Tamam. Bir daha ister misiniz? Aa, yok çok teşekkür ederim. Tamam. İstediğinize sevindim. Bacım sen laftan anlamıyor musun? <laughs> Çıldırtmasan adamı keşke. Neyse. Bir daha içecek ister misiniz? Yok teşekkür ederim. Tamam buyurun. Bacım sinir etme adamı. Ne dediniz? İçecek ister misiniz? İstiyorum evet, ver bana. Tamam efendim, buyurun içeri geçebilirsiniz o zaman. Allah'ım ya Rabbim, bu ne diyor ya? Tamam neyse. Çanta burada kalabilir mi? Aa, hayır olmaz tabii ki de. Ben güvenli bölgeye koyayım. Hı, şunu şöyle koyayım. Buyurun efendim. Bir şey istemedim ki. Ay neyse hadi çıkalım gel. Zaten bu kadar yeterli. Yalnız ben buradan birkaç bir şey alacağım. Ne? Ama lütfen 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 alma. Ay yok çok bir şey değil zaten. Sadece bir saniye bakayım. Şunu. Daha sonra yok bunu alacağım. Şunu, şunu. Daha sonra şunu. Kesinlikle bunu almam lazım zaten. Şunu, şunu, şunu. Bak. Bunu, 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 bunu. Daha sonra şu tabloyu da alacağım. Bunu. Daha sonra bunu alacağım. Bunu. Bir de bunu alacağım.
<laughs> Olmaz, kesinlikle olmaz. Ne? O zaman ayrılıyoruz. Ne? Hı, ben gidiyorum. Ama bir saniye. Gel. Hayır. Hı, gidiyorum işte. Efendim para ödemedi. Efendim para ödemediniz. Ama dur, ne parası be? Ama dur bekle. Al işte hepsi yani yok bir şey. Tamam. Hadi o zaman içeri gidelim biz en iyisi. Tamam. Şöyle şuraya oturmanı ister misin? Yok, ben ayakta da beklerim şöyle. Yok, oturun siz şöyle. Allah'ım çıldırtmasın keşke bu. Tamam, evet. Ben size şuradan tanıtmaya başlayayım. Evet. Bu ilk Türk, ilk değil de Türk futbolcusunun imzalı bir forması. Peki kaç TL? Bu 20.000 TL, bu da 23.000 TL. Peki bu kimin forması? Bu da Ronaldo'nun imzalı. Bir saniye. Niye Ronaldo'nunki 23.000 de bizimki 20.000? Sen Türk milletinin çocuğu değil misin? Tabii ama biz de turistlere bakıyoruz yani. O yüzden Ronaldo'yu falan. Turistleri falan boş ver, tamam mı? Biz Türk çocuğuyuz. Allah'ım yarabbim, yürü git. Her neyse. Evet, şunlar ne? Bu da ilk kaykay sürmeyi öğrenen çocuğa verilen altın kaykay ödülü. İyiymiş. Peki kaç TL? Bu mu? Çok çok fazla pahalı değil ya. Kaç TL onu söylesen. 20.000. <laughs> Çok az pahalıymış gerçekten. Her neyse, devam edelim biz. Bu da ilk yani Türk kadın oyuncularının aldığı ilk ödül. Peki kaç TL? Ha, bu mu? Yani çok pahalı bir şey değil. Alt tarafı 32.000 TL. Ha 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 ha. Vallahi seni şu köpeğe saldırtırım, tamam mı? Ne diyorsunuz efendim siz? Ha ha. Yok lan, lafın gelişi dedim. Otur gel yerine. Bak. Ne dediğini zannediyorsun lan sen? Tövbe tövbe. Evet neyse, siz devam edin. Ben hiçbir şey demeyeceğim. Çok zorlayacağım kendimi dememek için. <laughs> Ay. Evet her neyse. Tamam. Bunu alacak mısınız? Evet, tabii ki yani. <laughs> Aa, bir saniye pardon. Şöyle gireyim sisteme. Tık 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 tık. Tamam. Bunları da alacaksınız değil mi? Hı hı, alacağım kesinlikle. Tamam. Bu da dünyadaki ilk yetişen gülün kendi doğal etkenleriyle altınlaşmış hali. Pardon, siz bunları nereden biliyorsunuz? Hanımefendi yani biz bunu araştırarak buluyoruz yani. Yani ne bileyim, biz buluyoruz. Yani öylesine. Tamam, sakin ol Strawberry. Siz de bana uğur gönderin, bir like atın arkadaşlar. Tamam. Bu da yine bir Ronaldo'nun imzalı topu. Bu da ilk Amerikan futbolunun oynandığı top. Bu da ilk Türklerin yani Türklerin oynadığı maçta desteklenen parmaklar. Bu da hiçbir değeri yok. Sadece altın bir top. Peki bunların değeri, peki bunların kaç TL?
30 bin, 20 bin, 5 bin, 6 bin. 6 bin değil de 10 bin. Tamam. Tamam, ben şunu almayı düşünüyorum. İyi seçim yapmışsınız. Ha, daha iyi olacaktı da neyse. Evet. Tamam. Ben hemen bunu da sisteme gireyim. Tamam. O zaman gidebiliyor muyuz? Ha, evet tabii ki de. İstediğiniz yere oturabilirsiniz. Ki para vererek 5000 TL. Ne? Evet, 5000 TL ile oturabiliyorsunuz ancak oraya. Ay doğru, ben araştırmıştım. Tamam. Buraya işte oturmak için 5000 TL veriyorsunuz. Ben bile yani. Ne? Sen bile mi? Aynen. Anladım, tamam. Tamam, siz hesaba geçin, ben 5000 TL daha vereceğim. Aa, yani tamam. Tık, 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 tık. Ay, yaşasın. Neyse. Tamam, oturabilirsiniz. Tamam, buyurun. <clears throat> Siz bunları inceleyin. Hatta fiyatlarına falan da şuradan bakabilirsiniz. Altında zaten yazıyor. Siz bunları inceleyin. Hatta şunu <coughs> inceleyin. Ben size bir şeyler getireyim. Ne getirmemi istersiniz? Çay olabilir yani. Tamam. Alayım. Tamam. Buyurun. Teşekkür ederim. Geç bakalım şöyle. Neyse. Fiyatlarını öğrenmek ister misiniz? Bunlar ne? İlk önce ben bunları öğreneyim de. Bunlar şöyle. Bunlar adı nedir? Ha, Osmanlı döneminden kalma. Mesela bu bir Osmanlı <coughs> döneminden kalma daktilo. Bu bir Osmanlı döneminden kalma telefon, plak, saat, fotoğraf makinesi ve dikiş makinesi. Vay, güzelmiş gerçekten. Nereden buldunuz bunları peki? Bunları bir internet sitemiz var. Onu da takip edebilirsiniz bu arada. Oradan bulduk. İnternet sitesinin adını verir misiniz? Yani kamerayı ben bir kapatayım. Lan diye bitiyor. Anladım. Yani nana gireceğiz. Aynen. Tamam. Peki bunların fiyatını öğrenebilir miyim? Bunlar ucuzlar yani. Bu 12.000 TL mesela. Bu 30.000 TL. Bu 23.000 TL. Bu 40.000, 43.000 TL. Bu 12.000 TL. Bu da 5.000 TL. Fotoğraf makinesini satın alabilirim o zaman. O zaman 30.000 TL'ye çıkar borcunuz. Tamam, siz onu da yazın, ben onu da alacağım. Tamam. Çık, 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 çık. Tamam. Aa, bunu alacak mısınız bu arada? Alacağım, alabilirim falan diyordunuz. Yok ya, almayacağım. Peki. Tamam, güzellermiş. Peki bunlar ne? Ben bunları merak ettim biraz da. Biraz daha çay koyar mısınız? Aa, tabii ki de. Oh, piş. <gasps> Kıyamam, uyumuş. Uyumasında bir sakınca var mı? Yok, kesinlikle yok. Yalnız buradan kalktığınız zaman bir daha oturmak için 5000 TL veriyorsunuz. Aa yok, bir daha oturmayacağım.
Selam arkadaşlar. Neden böyle bir giriş yaptığımı bilmiyorum. Arkadaşlar. <sighs> Da ya ya ya. Arkadaşlar sizin için aslında bir saniye geçti fakat arkadaşlar benim için bir gün geçti ve ben şu anda yani bir gün geçmedi tam olarak, yani bir gün geçmeye geldi. Gelmedi aslında, yani nereden çıkarttım bunu bilmiyorum. Saat 8 oldu arkadaşlar ve ben bu videoyu çekerken saat söylüyorum 3'te arkadaşlar. Yani <sighs> o yüzden biraz da böyle ne bileyim şey oldum. Ve şu an akşam olduğu için biraz da yorgun bir şekilde videoyu çekiyorum. Her neyse. Devam edelim. Şu an nerede kaldığımı hatırlayamıyorum. Bazı nedenlerden ötürü işte gelemedim. Her neyse. Anladınız. Şu an nerede kaldığımı hatırlamıyorum ama birkaç bir şey hatırlıyorum. En son işte şu kısımları falan sormuştum. Editlemesini falan saat kaçta yapalım? Her neyse. Ben niye bunları düşünüyorum ya? Her neyse tamam arkadaşlar. O zaman devam edelim. Şu taraftakiler peki şu taraftakilere ben bakacağım. Bunları da bir aklımda değerlendireceğim ama şu fotoğraf makinesini almayı düşünüyorum. Size bir şey sorabilir miyim? Bir kalkabilir miyim? Kalkarsanız bir daha oturamazsınız ama 5000 TL vermeniz gerekiyor. Çüş. <laughs> Tamam her neyse ben zaten şu çayımı da içeyim kalkayım en iyisi. Şöyle, ay pardon. <laughs> 5000 TL vermeniz gerekiyor. Şaka şaka o kadardan da değil. Oh sonunda. Tamam peki şu altına benzer şeyler ne? Birincisi onlar altına benzer şeyler değil. Onlar gerçekten altın. İkincisi de alabilirsiniz. Peki hepsinin fiyatı kaç TL? Hepsinin fiyatı da aynı yani. Kaç TL? 23.000 TL. Arkadaşlar ama ben bunlardan bir tane yani aslında bayağı bir tamam ben beğendiklerimi size göstereceğim. Bunu beğendim. Bunu ben de beğendim. Daha sonra bakayım bakayım. Bunu da çok beğendim ben ya. Hangisini alsam ki? Bunu da çok <laughs> beğendim gerçekten. Ama şunu takabilir miyim? Wow, çok cool oldu bunu. Bu burada dursun. Diş fırçası. Ben şunları almayı düşünüyorum. 23, 23, 24, 23 kere 3 kaç ediyor? Sizin için hemen hesaplayayım. 64 ediyor. Yani neyse arkadaşlar daha fazla ediyordu da neyse. Yani 64.000 TL diyeceğim. Tamam bunları da alacağım ben. Çok sevdim çünkü bunları. <laughs> Vay canına. Bugün ziyafet çekeceğiz sanırım. Neyse duymasın da şu. Tık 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 tık. Tamam çok güzel. Neyse şunları da alayım da patron kızmasın ya. Tamam. Şimdi ben size isterseniz şunları tanıtayım. Tabii ki. Bir saniye hemen geliyorum. Heh, tamam. Şimdi bu ilk mum, yani ilk mum, yani ilk mum değil de bu Osmanlı dönemindeki bu mum. Bu da Osmanlı'da savaşan bir askerimizin ailesine verdiği bir mektup. Bu da mürekkep. Bu da bir günlük, bir askerimizin günlüğü. Bu da bir fosilin ilk bulunuş tarihinin verildiği yıl. Bu da ilk müzik notalarının bulunduğu yıl. Bunlar da Osmanlı'dan kalma kitaplar zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Güzellermiş ve ben sanırım birini satın almayı düşünmüyorum. Çünkü çok fazla zaten ödedim para. O yüzden hemen gidelim biz. Tamam. Buradan almak istediğiniz bir şey var mı acaba? Arkadaşlar buradan bir şey alabiliriz <coughs> aslında. Ben şu... <coughs> Ne oluyor lan bana? <coughs> Milkshake almayı <coughs> Üf Allah'ım ya Rabbim, ne oldu bana? Ben bir çikolata bir milkshake almayı düşünüyorum. Tabii ki ben bugün her şeyi içtim zaten. <laughs> Her neyse gel bakalım. Daisy. <laughs> Alışamadım daha Daisy'sine. Vanilline hani alıştım ya. <gasps> Allah'ım aşık oldum ben. Buyurun efendim, bu arada getirdim. Ne oluyor efendim? Aşık oldum ben. Efendim iyi misiniz? <laughs> Hepsini alıyorum. Ne? Gerçekten mi? Hayır tabii ki şaka yapıyorum. Ama çok güzeller. Ve ben hiçbirini satın almayacağım. Ne? Niye kandırıyorsun beni bacım o zaman? Ya, yani efendim. Sen bana mı soracaksın bir kere kandırıp kandırmayacağım? Allah Allah. Ah, doğru efendim. Siz çok çok haklısınız. Seni birazdan parçalardım ama neyse. Efendim? Yok bir şey. Tamam belki bir tanesini falan alabilirim. Eve kargolattıracağım. <gasps> Gerçekten mi? Olabilir yani. Ben bunların hepsinin bir fiyatını öğreneyim. Ona göre alacağım. Tamam. Bunun fiyatı 43.000 TL. Bunun fiyatı da aynı şekilde. Bunun fiyatı daha düşük, 20.000 TL. Bunun fiyatı zaten normal yani 12.000 TL. 5, 10, 10, 20, 10, 12, 10, 13, 2 ve 1 bin TL'ler. Aynen öyle. Bu şekilde sıralanıyor. Ha, tamam. Ben şunu evime kargolattırmak istiyorum. Diğerlerini de zaten kargolattıracağım da bunu da kargolattırmak istiyorum. Ha da ya da yok. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Arkadaşlar şimdi ben bunu alacağım ve bunu benim şeyimde göreceksiniz. Evet. Bunu benim adı nedir evimde göreceksiniz. Ben bunu kargolattırmak istiyorum. Hav hav. Dur dur sürprizi söyleme. Neyse zaten siz vanilin <laughs> diyorum ya her zaman. Neyse Daisy'nin dilinden anlamıyorsunuz fakat ben anladım. Ve arkadaşlar sürprizden bahsettik ve bir sürprizim var eve gidince. Yani eve gidince değil, bu videoda zaten sona erecek birazdan. Ben arkadaşlar sona erdireceğim birazdan. Ödemeyi de yapacağım. O zaman hadi gidelim. <gasps> Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Tamam evet. Pardon geri gidemiyorum. Tamam evet, ödemeyi yapabilirsiniz. Sen şöyle geç. Şimdi kaç bin TL? 64 bin. Tamam bir saniye hemen yapıyorum. Ay artık kredi falan mı çeksem? Tamam burası 64.000 TL etti. Evet. Ay onun da burada ne işi var be? Tamam. 5.000 lirasını buradan ödedim. Zaten burada vardı. Şöyle şunları da alayım. Okey tamam. Tamam.
Tamam, bu arada bunu da alabilirsiniz. Tamam, teşekkür ederiz. Bizden alışveriş yaptığınız için. Tamam, ben o zaman videomun bitirişini yapıp bu dükkandan çıkacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı böyle bir alışveriş yaptık ve evdeki sürprizde diğer videolarımızı zaten size göstereceğim. Ve arkadaşlar bu kadar uzun olmasını cidden hiç beklemezdim. 26 dakika 18 saniye, hatta 19 <laughs> oldu şu anda. Bayağı bir fazla oldu dakika. Ama dediğim gibi umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sizi sık boğaz etmemişimdir gerçekten. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Dediğim gibi videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni yüklediğim videolardan haberdar olmak için zil tuşunu açmayı ve en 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 önemlisi de yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinizin böyle bin yok. Mesela şimdi 64.000 TL'lik bir biliyorsunuz ki 64.000 TL'lik bir limitli bir alışveriş yaptık. Ben de size 64.000 tane çok seviyorum. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.